Biber kurutuyorum kışlık için. Patlıcan kurutuyorum dolmalık, biber dolmalık, biber çırpmalık. Ondan sonra patlıcan çırpmalık. Onları kışın domates kurutuyoruz. Kışın yemeklik yapıyoruz, konserve yapıyoruz, melemenlik. Eşbabiye kuruttum, kayısı, reçel yaptım. O reçeller de kışlık çocuklarımıza, kendimize. Kışlık yiyeceklerimiz onlar. Onları yaptım. Artık fasulye bak, kışın bunları toplayacağım. Dolaba koyuyorum. Melemenli şey pişiriyorum, haşlıyorum, dolaba koyuyorum. Buzdolabı poşetlerine saklıyoruz. Kışın onları pişiriyoruz. Bir de mutluyum, köyün her tarafına baktığım zaman ruhum açılıyor. Oksijeni, oturuşu, hani havası, suyu. Köy hayatında çok güzel bir hayat var. Yani üretim, yani hani verim olarak köyde her şeyimizi götürüyoruz. Sebzemizi, biberimizi, patlıcanımızı, ondan sonra fasulyemizi, kabağımızı. Bu sene bizim sebzemiz yok. Biz 2-3 dönümlük sebze ekerdik. Aşağıda bizim tarlamız, karpuzumuz, kavunumuz, turpumuz, şeker pancarımız, soğanımız, patatesimiz, bütün o ürünleri köyde götürürüz. Yani köyün güzelliği olmayınca şehirde yaşam çok zor. En güzel hayat köyün hayatıdır. Derler köylü şehrin efendisidir. Doğru. Biz köylüler şehrin efendisiyiz. Köyde üretim olmayınca şehirde geçim çok zor olur.